Selçuk nerede?
Bilmem, salondadır herhalde.
Yok ortalıkta.
Bilmiyorum nerede abi. Yarın konuşsan bu gece üstüne varma artık.
Çağır şunu hemen gelsin buraya.
Abi gözünü sevem. Olan olmuş.
Sen ne diyorsun Nedret? Bu gece kıyametin eşiğinden döndük. Haberin var mı senin? Ya atlar gitmişti. Batıyorduk az kalsın, batıyorduk. Hepsi bir anlık mesele bunların, anlamıyor musun Nedret? Sen bir anlık mesele. Kızım benim alnımda enayi mi yazıyor?
Estağfurullah abi.
Herif bir çanta parayı iç etmiş. Ben de bunun üstüne soğuk su içeceğim öyle mi?
Çaldırdım diyor işte çocuk.
Ben yemem bu numaraları. O para bu eve gelecek işte o kadar. Bak Nedret, bu son. Eğer bir daha böyle bir şey olursa gözünün yaşına bakmam, koyarım ikinizi de kapının önüne.
Abi ne diyorsun sen? Zülfikar'a kızıp hıncını benden mi çıkarıyor?
Ne diyorsun kızım sen? Ne önce bu?
Kızın kafasına silah dayadığına göre Zülfikar da var bir çürük tahta. Yakında gıcırdar artık.
Neyi ima etmeye çalışıyorsun lan sen?
Bilmediğim bir şeyin neyini ima edeceğim abi? Ona kızıp bana bağırıyorsun diyorum işte.
Ben o soysuzun dölüne bağırıyorum. Ona kızıyorum. Yakalasam bir kaşık suda boğacağım onu.
Deme şöyle oğluma.
Yalan mı? Soysuz deme onun babası. Almadı mı oğlum elimden?
Abi sen de biliyorsun kazaydı. İsmail bile bile öldürür müydü Ahmet'i?
Yeter, uzatma. Benim oğlum yok artık Nedret. Anlamıyor musun? Benim oğlum yok.
Benim de kocam yok abi. Oğlumun babası yok.